Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün öyle bir gece çekimi yaptık. Neden? Yurt dışından kuzenler gelmişler. Arkadaşları geldi.
Gel bakayım.
Ozi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ozi benim kuzen. Ergin. Kaz hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Salim.
Arkadaşlara selamünaleyküm.
Salim.
Tanıt arkadaşları, şimdi Türk İngilizcem çok yok. Tercüme edin bana.
Bu Salim. Bu da Redwan.
Nereden geldi arkadaşlar?
Bunlar İngiltere'den geldiler.
Evet.
Somalia'larla.
Nereli?
Somalia.
Somali.
Ha, Somali.
Somali.
Aha.
Aslen Somaliliymiş arkadaş. Bu? O da mı aynı?
Aynı.
Ha, ikisi de Somali. Geldiler öyle. Ben de hazır Herkül'ü çıkardım bunları arkadaşlar, biliyorsunuz. Aslan çok böyle adamcı olduğu için.
You know,
Nasıl bulmuşlar Ergin köpekleri Türkiye'yi bir? Ergin, nasıl bulmuşlar buraları?
Söyle. How do you like the area?
Beautiful.
You like it?
Yeah.
Dogs?
I'm loving it.
Çok sevdiler abi.
Red, how you find it?
I'm loving it.
İsterseler gönderelim İngiltere'ye.
Çok seviyor.
Ne?
Come on.
Yavru göndeririz yani.
Yavru gönder.
If you want a dog, you said I'll send one down.
Gönderebilirsen gönder.
Tabii geçen Amerika'ya gönderdik.
How you gonna look
Valla.
Tabii tabii.
after this, bro?
Huh?
How you gonna look after this?
Don't worry about that one.
This thing bigger than my living room.
Ya ben bakarım yolla diyor.
Tamam göndereyim, gerçek diyorum ha. Şaka demiyorum.
Bence bakamazlar adam bunu. You think you'll look after it, bro?
If I'm like, okay, if I was like 28, own house, yeah, 100%.
You got a house. Yo yo.
Bir ev alalım önce sonra.
Bunlar dairede kalıyorlar.
Getir.
Evde de bakılmaz ki.
Big garden.
Dairede zor.
Ya ha, o olabilir.
Büyük ev alalım. Şey, bahçesi olsun sonra.
Bahçeli olacak, öyle evde bakılmaz.
Aynen aynen. Bahçede olursa.
Diyor biraz daha büyüyeyim diyor, evimi alayım diyor, sonra diyor düşünürüm.
Arkadaşlar.
Aslan.
Yeah.
Böyle de bir kısa çekim yapayım dedim arkadaşlar.
Aslan.
Arkadaşlar da Somaliliymiş gerçi ama İngiliz vatandaşları sonuçta. Sterlinlerle uğraşıyorlar arkadaşlar da. <laughs> Kaz.
Şapkamı sattılar aldım yine bak.
Benim telefonumu sattılar. <laughs> Hasan. İçeriden kaşıyoruz ya tüyleri. Al da gel çabuk. Evet arkadaşlar, şöyle ben de güncel bir gezeyim. Recep Tayyip Erdoğan kazandı. Çok havai fişek attılar. Aslan bebek benim oğlum biraz korktu bu olaydan. Ama tabii olsun, olabilir. Doğal olacak işler. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle diyelim. Evet arkadaşlar, yani İsmail abi de artık tabii korkuyu yendik. İsmail abi de artık aslanı sevebiliyor. İsmail abi artık yarışmalara götürürsün aslanı.
Götürürüm aslana kurban olsun. Herif.
O bana bir şey deme o.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Oğul oğul.
Ben bile korkuyorum şu an.
Allah Allah.
Ben korkuyorum ya şimdi.
Hiç korkma. Bir şey deme.
Evet arkadaşlar, Aslan da İsmail abi artık alıştı, seviyor.
Yat yat. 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 Yat.
Dikkat et de yine amca, kurban olayım.
O bir şey deme.
Vallahi ben korkuyorum.
Hiç korkma. Oğul.
Yani arkadaşlar dile kolay. Aslan'la böyle temas kurmak gerçekten çok zor. İsmail abiye helal olsun, ciddi manada bir senenin üstüne Aslan'la ciddi manada iletişim kurmaya başladı artık.
Bir senenin üstüne.
Yani inanın ben korkuyorum şu anki yanına inem. Yani yaklaşam ki aslan bir şey der diye ama helal olsun. Bu arada bizim arkadaşlar da Herkül'ü temizledi sağ olsun. Ergin şimdi sabah bunları da kargalar alıp yuvaya götürecek. Hı hı.
Ha.
Demez o zaman. Sarı.
The bird, local birds, take all this fur and make a
Bir şey demez. Gel.
The nest.
yeah.
Gel sarı.
Ah, okay.
İngiliz arkadaşlar da sevdi köpekleri. Bakalım göndereceğiz inşallah.
Herif herif.
Aferin sana aslan. Evet, İsmail abi gerçekten alıştı arkadaşlar.
Ama bu namussuza yanaştı mı da biz zef yani sevmezsek ne konuşuruz?
Zevk veriyor değil mi? <laughs> Kaç santim var amca senin gözünde boyu? Omuz başından abi, elin koduğum var ya, sol elin, sol elin, sol elin ha.
Ha buradan mı? Ha. Ya ben 1.75. Buram ne olur yani? Tahminim ki bu 90 rahat.
Vallahi bilmiyorum. <laughs>
90 var bu. Gel.
Vallahi bilmiyorum. Baba baba nasıl seviyor Allah. <coughs>
Var 90 var.
90 var değil mi?
Fazlası var da 90'ı yok. Abi.
Good boy.
Alın alın da götürün oraya.
Ha?
Alın da götürün de bakarsınız orada.
Nerede?
İngiltere'de.
Ha? Gelir mi bize?
Ozi.
Uçağa sığamazsın ki sen.
Alın götürün onu İngiltere'ye.
Uçağa sığar mısın?
Götürürüm valla. Annem beni öldürür ama götürürüm.
Yo götürüyorlar, uçak muçak ayarlarız biz. Alın da götürün onu.
Herkül'ü mü?
He.
Ne diyorsun Nazım?
Ben bakarım.
Sen
Tanıştın mı kardeşle mi?
Yok.
ayrılamazsın Herkül'den ya.
Tanış.
Biliyorlar mı Türkçe?
Yok.
Say something in Turkish.
Ne bilecekler şimdi selamünaleyküm desem bilmem.
Değil mi?
Merhaba, nasılsın?
Merhaba.
Selamünaleyküm, merhaba, hoş geldin.
Rıdvan.
Say hoş bulduk.
İsmail.
Hoş bulduk. There you go. See, I got it, man.
İsmi ne? Rıdvan mı?
Redwan.
Rıdvan.
Rıdvan. Sen Rıdvan de.
Türk ismi Rıdvan.
Aynen.
Turkish, Turkish.
Bu da aynı.
Heh. Sen?
Salim.
Salih. İsmail. Şey mi bu?
Turkish is o.
Şey, Müslüman ülke
Salim, Salim.
Müslüman, Müslüman.
neresi?
Somali.
Somalia.
Somali mi?
Yeah.
Hayır, bunlar Müslüman kardeş.
Kardeş.
Selam aleyküm.
Heh, selamünaleyküm.
<laughs> Herkül, keyfin bugün yerinde. Şerefsiz. Ne abi?
Babaya bak bakayım. Babaya bak bakayım.
Mahalet mahalet çıkar.
He, keyifleneyim. Ya köpeği var ya bugün aşırı korkuttular ha.
Kimi?
Aslana mı?
Kornalar, mornalar, sirenler, hayvan deli oldu.
Huzursuz ol.
Huzursuz baksana. Baba gel bakayım oğluma. Arkadaşlar aşırı bir siren korna. Niye böyle yaptın oğlum, sen yapmazdın böyle. Gel bakayım hele. He? Ne oldu babam? Bayağı bir streslendi arkadaşlar ya. Ciddi manada
Geçen hafta geldim ha, bu da ikinci yanına.
Ben de şimdi bugün daha dokundum daha.
Yok, bak dokundun mu? İyi dokundun.
Dokundum.
Yok sevdi, arkası arkadan sevdi. Ozi teşekkür ederim Ozi.
Bir şey değil, bir şey değil.
<laughs>
Bize müsaade Davut.
Evet arkadaşlar yavrumuz da büyüdü. Gel buraya babam. Gel lan buraya, bak dışarı çıkacak. Şşt, şşt, bana bak bana. Yavru büyüdü arkadaşlar, artık sinirleniydi ha. Evet yavru da büyüdü. Artık dışarı çıkıyor. Baba baba. Kocaman herif oldu. Geç yerine. Hadi bakayım. Kocaman köpek oldu arkadaşlar. Tam da büyüdü. Şöyle göstereyim size.
Tamam, dokunuyor.
Atak. Oğlum. Şşt.
Bunu da mı atak koyuyor?
Kaan Atak koy dedi baba.
Olmaz ki, dişi var, başka bir şey var.
Gel, gel.
Bunun adı ne?
Kaan Atak dedi ama başka bir şey de korum herhalde ya. Arkadaşlar artık erkek.
Yetim bu.
Kendini de topladı artık. Evet, bugün de yeni bir tasma yaptım arkadaşlar. Şöyle elimde ziller vardı. Şöyle göstereyim bakın. Nasıl amca? Abi yeni yaptım onunla.
Güzel.
Hakikaten de güzel oldular.
Çok güzel oldu. Danışma daha bunlar mı takacağım ben hemen yere?
Onlar takarsın. Şöyle de tasma koleksiyonumuz da genişliyor. Artık biraz daha uzatmamız lazım bu tarafa doğru. Ki
Ha bizim Toros'ta tavlansa o da gider yarışmaya da.
güzel oldu arkadaşlar tasmalarımız da. Koleksiyon da iyi. Ne yapıyorsun lan orada? Şşş. Şşş. Gel lan buraya.
Ulan o 5 dakika durma ya.
Kocaman.
Güvercinden sun geçti.
5 kokuyor.
Kokuyor yalnız sıçtı. Acayip kokuyor işediği zaman. İşeyecek ya şimdi.
<laughs> Büyüdü büyüdü.
Bence bunların güvercinlerin içini biraz temizleyeyim.
Ayaklı da sanki toplanıyor.
Büyüdü büyüdü. Toplanıyor da gitgide toplanıyor.
Öncekinde ne? Önce tam sakatıdı.
Tam sakatladı ya. O vitaminsiz ya.
Tabii ya.
Ya işeyecek de iyi.
Ana sütü görmedi.
Tabii anne sütü olmadığı zaman kötü oluyor.
Ya hem de sabahdan ne öldü?
Ne oğlum, kabız mı oldun?
Çok iyi ya baksana. Aha işte.
Oo, bir parti. Şöyle de büyüdü. İnşallah daha da güzel olacak arkadaşlar.
Boğazlı boğazlı.